Merhaba, bugün sizlere Copoint Design olarak tasarladığımız yeni mimari projeyi tanıtacağım. Ben İlknur Aslan, bu projede dikkate aldığımız bazı önemli noktaları ve tasarım sürecindeki detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle projemizin temel özelliklerinden bahsedeyim. Bu projeyi İstanbul Büyükçekmece'de bin metrekarelik bir alanda, toplam sekiz yüz yirmi santimetre yüksekliğinde, üç yüz elli santimetre kat yüksekliğine sahip olarak tasarladık. Yapının oturum alanı yüz elli üç metrekare, brüt alanı ise yüz yetmiş yedi metrekare, çatı eğimini ise yüzde on beş olarak belirledik. Projede yaya ve araç girişlerini ayrı ayrı planladık. Güvenlik ve kullanım kolaylığı açısından önemliydi. Ayrıca geniş bir park alanı, otopark ve bostan alanı ekledik. Böylece hem araçlar için yeterli alan sağladık hem de sürdürülebilir tarım alanları yaratmış olduk. Projemizde kullanıcı konforunu arttırmak için havuz ve pergola gibi sosyal alanlara da yer verdik. Bu alanlar hem estetik hem de fonksiyonel açıdan projemize değer katıyor. Bahçede vakit geçirmek isteyenler için harika alanlar oluşturduk. Şimdi de plan düzenimizden bahsetmek istiyorum. Projemizin planını fonksiyonellik ve estetik arasındaki dengeyi sağlamak amacıyla tasarladık. Yaya ve araç girişlerini ayrı ayrı düşünerek kullanıcıların güvenliğini ve rahatlığını ön planda tuttuk. Projemizde L şeklinde bir planlama yapıldı. İki nolu giriş verandamızdan içeri girdiğimizde bir koridor alanına ulaşıyoruz. Koridordan ilk ulaştığımız alan oturma odası. Aynı doğrultuda devam ettiğimizde bir vestiyer alanı, sonrasında da W C alanı bulunuyor. Alt kısımda ise modern ve kullanışlı bir mutfak, yemek alanı ile birleşik olarak tasarlandı. Bu sosyal etkileşimi arttırıyor ve daha ferah bir yaşam alanı sunuyor. Yemek alanının mutfakla birleşik olması hem estetik hem de işlevsellik açısından büyük bir avantaj. Planın orta kısmında asansör ve merdiven birlikte kurgulandı. Bu asansörün tam karşısında büyük pencereler konumlandırıldı. Bu kısımda plan boş bırakılarak burada iç bahçe kurgulandı. Bunun devamında ise salon ve veranda aynı şekilde konumlandırıldı. Üst katta ise geniş ve aydınlık yatak odaları bulunuyor. Yatak odalarında ebeveyn banyosu ve giyinme odası da mevcut. Bu odalar kullanıcıların tüm ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde tasarlandı. Bunun dışında her odadan çıkılabilen balkonlar da bulunuyor. Bodrum katta banyolu iki adet yatak odası, çamaşır odası, kiler ve teknik oda kurgulandı. Kat yüksekliğini daha önce de söylediğim gibi üç yüz elli santimetre olarak belirledik.
Bu yükseklik iç mekanlarda ferahlık hissi yaratıyor. Geniş pencereler ve açık plan düzeni ve doğal ışığı maksimum düzeyde kullanmayı hedefledik. Yapının genel formu modern mimari prensipler doğrultusunda sade ve fonksiyonel olarak tasarlandı. Yatay ve dikey çizgiler cepheye dinamik bir görünüm kazandırdı. Cephe tasarımında kullanılan düz ve keskin hatlar yapının modern ve çağdaş bir estetik kazanmasını sağladı. E, cephe kurgusunda malzeme değişikliği ve doku farklılıkları kullanılarak görsel zenginlik sağlandı. Cam alanlar ve katmanlı cephe detayları yapının daha hareketli ve ilgi çekici olmasını sağladı. Ayrıca balkon ve teras gibi dış mekanlarla iç mekanların entegrasyonu kullanıcıların yaşam kalitesini de arttırdı. Ön cepheye gelecek olursak, ön cephede alüminyum kompozit paneller ve arduvazlı metal kiremit kullanarak hem dayanıklı hem de şık bir cephe elde etmiş olduk. Bu malzemeler uzun ömürlü ve bakımı daha kolaydır. Geniş cam yüzeyler giriş bölümünde doğal ışığı maksimum düzeyde kullanmamızı sağlıyor. Kış bahçesi tamamen cam tasarlandı. Siyah bant şu kısımda devam ettirilerek kış bahçesi yapıya entegre edildi. Ön cephe aydınlatmaları yapının gece saatlerinde de dikkat çekici olmasını sağladı. Bu aydınlatmalar modern bir görünüm kazandırıyor ve güvenliği de arttırıyor. Ön cephede yer alan balkonlar ve teraslar kullanıcıların dış mekanla etkileşimini arttırıyor. Bu alanlar hem dinlenme hem de sosyal etkinlikler için ideal bir mekan sundu. E, yapıda kurgulanan iç bahçe yapıya derinlik ve özgürlük kattı. Arka cephede aynı dayanıklı ve estetik malzemeleri kullandık ve bu cephelerin tümünde bir bütünlük sağladı. Yan cephelerde kullanılan malzemeler ön ve arka cephelerle uyumlu olarak seçildi. Bu tüm yapının estetik bir bütünlük içerisinde olmasını sağladı. Proje ile ilgili anlatacağım detaylar bu kadar. Bir sonraki projelerde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.